Slot Sevdalıları kanalından herkese merhaba dostlar, ben Serdar.
Merhaba dostlar, ben Özge.
Yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Yeni oyun, yeni video, yeni heyecan deneyelim dedik.
Aynen, bugün biz deneyeceğiz. Yeni bir oyunumuz var.
Aynen öyle, Pragmatik'in yeni oyunu.
Bakalım nasıl olacak.
Ne verecek, ne alacak, kazanacak mıyız ya da gerçekten bilmiyorum ama bu oyunu deneyeceğiz. 15K'lık bir kasamız var dostlar.
Aynen deneyelim, güzelse.
Bu şekilde deneyeceğiz. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Ufaktan bir farm atalım. Umarım şansımız yaver gider. Bizlere şimdiden iyi seyirler, sizlere de bizlere bol şans, sizlere iyi seyirler pardon.
Evet hayatım, bize bol şans.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Algoritması nasıl, bu oyun nasıl gerçekten bilmiyorum derken Wanted geliyor iki tane.
Ne oluyor? Oyunu mu aldı?
Galiba 5 ücretsiz döndürme.
Ha.
Hadi bakalım. Tamam.
Ama çabuk oyunu aldı. Değişik bir şey.
Bağlamıyor ki bir şey. Oyunu aldı da. Tamam.
Burada bir şey var.
Atları şeyleri falan bağladı ama. 374 bir full line yapması yok mu ya? Atları böyle atsa aynen.
Atlarla mı? Ama yarıdan itibaren götürüyor sanki atları. Sağa doğru.
Bilemedim ki, çözemedim valla.
Ben de anlamadım.
Bakalım, oynayalım, görelim.
Aynen.
Önce farm. 2 tane şerif, hatta 3 tane ile alıyor pardon. Bazen 2 tane yapışık gelebiliyor şu şekil aynen.
Ha, evet. Bir daha oyunu aldı.
Bakalım.
Ama çabuk
Olmazsa betimizi de yükseltiriz arkadaşlar.
çabuk oyunu alıyor. Bu güzel.
Evet. Para acaba o respini nasıl ben onu al. Bak burası güzel ama iyi bağlayabilirse. Güzel yere attı ama bozdu yine. Hadi be.
Burada da bir şey yok. Yok.
Tamam, yer değişti.
Hızlıdan oyun aldı.
Yine vermiyor.
Bir ödeme yapmadı.
Aynen. Bunları da sona attı maalesef. 100 TL tamam.
Defa.
Devam edelim.
Defa da boş geçti. Aynen bakalım.
Aynen öyle. <clears throat> Aslında yeni oyunları arkadaşlar sizler de görün diye oynuyoruz. Yani böyle 15K'lık ufak bir kasayla deneyelim dedik.
Aynen.
Bakalım nedir ne değildir. Umarım bize güzel bir kazanç verir.
Daha siz hiç denemeden biz deneyelim. Siz izleyin.
Aynen öyle.
Ona göre karar verin.
Aynen öyle. Güzel bir para gelirse iyi olur. İyi bir kazanç olursa 2-3 katı 4 katı olursa süper olur hatta.
Çok güzel olur.
Şöyle ben biraz yükselteceğim. Umarım şimdi bir daha oyunu alır. Bu şerifler yanılmıyorsam 6 tane lazım arkadaşlar.
Yıldızlar mı?
Respin tarzı evet.
Evet.
Onlardan 6 tane atması gerekiyor.
Çünkü doğru 4 tane 5 tane sanki attı. Bir şey vermedi.
Evet. Evet.
Olabilir. 6 olabilir.
Bak ya. Yine 4 tane attı.
Hadi.
Hadi oğlum. Bizi oyuna al ve para ver bize. Yeni oyunsun ya, yapabilirsin oğlum.
Yani kendini sevdirebilirsin.
Aynen öyle.
Bak yine 4 tane attı. Yine bir şey yok.
Ya eskiden çıkan oyunlar para verirdi. Yeni yeni oyun diye para verirdi ama Pragmatik onu da kesti yani. Anlamadım ki. Anlaşılmaz bir şekilde onlar da vermiyor. Bak yine 5 tane attı.
Bak 5 tane. Evet. Demek ki 6 tane ile oyunu alıyor.
Alacaksın alacaksın. Alacak alacak.
İnanıyorsun.
Vallahi hiç inanmıyorum hayatım.
<laughs>
2-3 defa oyunu aldı ya.
2 defa aldı.
Şimdi almayabilir. Evet. Bu şerifleri bir yakalasak nedir, neyin nesidir, nasıl para veriyor onu bir görsek aslında iyi olur da. Tamam.
Ne yapacak?
Wanted mı atacaksın? Evet. Bak ya 5 yıldız ya.
Yine 5 yıldız 6 olsaydı acaba ikisi bir arada gelince nasıl olacaktı?
Keşke 3 tane daha atsaydın ya. İkisi bir arada nasıl olurdu? Evet.
Değil mi?
Her spinde maksimum 4 makara. Yetmez oğlum, bu yetmez. Tamam, full line yap işte.
Nasıl hata?
Ekranı bağla işte, bir fulllesen bir şeyleri.
Ama şu mini, minör, majör acaba onlar nerede işe yarıyor?
Tamam, burada para var galiba. Para var burada. 1300 güzel.
Güzel aynen. Mega Grand
Bir daha oğlum. Bir sensational yok mu lan?
yok. Bak burayı bağlasa
Tamam. Üçlü. Vay be.
Big Win. Başka bir şey yok.
Üçlü at gönderdi ya.
Acaba sembol mü iyi değildi baştaki o şu sembolü?
Bilmiyorum, sembolleri fulllemesi gerekiyor arkadaşlar herhalde. Baksanıza 3 tane wild gönderdi ama.
Ama bu defaki kazanç fena değildi.
Yani kötünün iyisi diyelim.
Evet.
Önce bir farmla yol alalım. Farmla bir şeyler yaparız diye bekliyorum ama. Şöyle gelsin hayatım.
Aynen, bakalım ne yapacak. Şu şerif dediğin, şerif mi diyorsun sen onlara?
Evet.
Şeriflerden bir gönderse ondan merak ediyorum bakalım.
Gerçi kayıp. Evet, şerifleri merak ediyoruz da vermiyor şerifleri.
Nasıl olacak? Hı.
Valla son bir 10 tane daha gelsin arkadaşlar.
Sonra alım mı yapalım?
Alım yapalım, evet.
Tamam.
Bunu da vermezse alım yapacağız arkadaşlar. Betimizi düşürelim şöyle. Hatta şöyle az ya.
Evet.
15'ten bir alım yapalım.
Bak direkt şerifleri atıyor demek ki.
6 evet.
Bunun satın alımları şeriflerden oluyor.
O zaman o vantlar ara ödeme mi oluyor? Ne oluyor?
Yani onun gibi bir şey. O da ekstradan oyunu alıyor.
Değil mi?
Spin. Tamam.
Ultra spinle başlıyor.
Spin diyelim bakalım ne olacak. Tamam.
Ha, para biriktiriyor.
İkinci kez gönderdi. Ama paraların çok küçük be.
Evet.
Tamam. Büyük para, büyük para, büyük. Oğlum büyük. Altın para istiyorum senden. Hadi bakalım. İkili gönderdi. Bu da güzel. Paralar büyük olsa emin olun çok daha iyisini alabiliriz.
Şu mega grand falan onları acaba bu ekrana mı atıyor?
Evet. Onları da istese atıyor işte. Bak mesela Şerif burada istese çıkarabilir.
Bu ekrana değil mi? Hmm.
15 TL veriyor maalesef. 3 sütun kaldı. Hatta son 2 kaldı. Bakalım ne olacak. Yani betinin yarısını ödedi sayılır.
Bir dolduruyormuş.
Hatta ödedi diyelim. Ver oğlum. Son spin.
Yok.
Vermedi.
Bir şey vermedi.
Süper. Bakalım bir daha alalım.
Aynen.
Bir daha alalım. Umarım işe yarar. Bir para atar. Ne bileyim yani Grand'ı atsın. Grand'ı da çok değil ha.
Şu anda 15.000, evet. Çok fazla bir şey değil.
15.000 çok bir şey değil yani.
Aynen. <clears throat>
Hatta bunun max kazancına da bakalım arkadaşlar. Maksimum kazanç 3000x. Tamam, bu oyunun potansiyeli çok düşük arkadaşlar.
Hmm.
Aa, mini var bak. Burada aşağıda mini var.
Ha, mini geldi güzel.
150 TL.
Mini <laughs> 150 mi?
Tamam, iyi bir para daha attın.
He.
Evet. Tamam. Mini'yi de gönderiyor musun? Evet, mini'yi de gönderiyor.
Her seferinde mini de gönderiyor değil mi?
Aynen.
Güzel.
Bak burada para var. Yani betini ödeyecek gibi arkadaşlar. Bu el betini öder.
Majörü de at.
Hadi oğlum fazlasını ver. Buraya granda at işte. Granda atarsa, burada sabitlerse işte üst üste atma şansı oluyor.
Aynen.
Öyle bir avantaj sağlıyor.
Güzel bir kazanç olurdu.
Evet.
Evet. Yok.
Son spin yok.
Bu defa fena değil. Yani Betini ödedi.
Yani ufak bir kar verdi. O zaman biz de ufaktan kasamızı katlamak için o umutla ufaktan bir artış yapalım. Hadi bakalım.
Bakalım defa ne var? Demek her seferinde 6 tane şerif atıyor.
Evet, her seferinde 6 tane atıyor.
Daha fazla da yok.
Daha fazlasını atmıyor zaten.
Hmm.
Umarım bu defa daha yararlı olur, daha güzel olur.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Grand'ı yakalarsak hızlıdan çok iyi olur ya. 2-3 defa saydırması işimize yarar valla.
Gelse
3 tane attı.
küçük paralar atıyor. Bir işe yaramaz bunlar.
Aynen.
Aha, 3 tane atınca 3 defa topluyor değil mi?
Evet, 3 defa topluyor.
Güzel. Bak bu güzel değil.
İşte burada Grand olsa mesela ya da büyük bir para olsa Onu yapmıyor.
Değil mi?
Çok ufak para atıyor arkadaşlar.
Evet.
Paralar ufak olduğu için oyun biraz tuzak gibi ama. Burada bitirdi.
Bir şey yok. Burada da bir şey yok.
Evet.
Hı.
Bir alım daha yapalım mı dersin yoksa şey mi yapalım?
Aynen. Böyle bir alımda yapalım.
O zaman ben şöyle yapayım.
Tamam. Keşke aynı şekilde alsaydım. Önceki betler. Neyse. Aa, atıyormuş.
Ha, 7'li attı.
<clears throat>
Daha fazlası da gelebiliyormuş. Hadi oğlum güzel bir para olsun.
Yedili at.
Grand olsun. Bir şey olsun işte. Hiç iyi paramız yok ya.
Hayır. Çok düşük. 160 var. Başka da bir şey yok.
Aynen.
Yok ya, 16 nedir? 20 nedir?
Minör, mega ne bileyim. Atsan bir tane.
Yani
Majör de atabilirsin. Atman gerekiyor oğlum.
işte onlar zor demek ki bu oyunda.
Bir tane atarsa olur evet.
Atsa aynen olur. Ama yine de kurtarmaz.
En büyük paramız 160 TL.
Yedi bizi bu oyun. Bir şey ödemedi.
Son spin. Hadi be. Olmadı. Farm atalım. Farmdan devam edelim hayata.
Tamam. Tamam. Bu şekilde sanki daha iyiydi.
Aynen. <clears throat> Sanki farmı daha iyi arkadaşlar. Daha mantıklı geldi bana ama. En azından ara ödeme gibi. Aa, oyunu aldı bu defa.
Aa, oyunu aldı.
Güzel.
Evet.
Güzel güzel. Hadi oğlum güzel paraların olsun.
Bakalım ne yapacağım.
Güzel paralar olsun lütfen. Grand olur mu acaba içinde onu bilmiyorum.
Oyunun ismi neydi?
Ben bilmiyorum.
Neden olması?
Grand olsa yani umarım yüksek bir para gelir. Hadi oğlum. Güzel bir para olsun burada. Grand olsun lan.
Yok.
Olmuyor maalesef.
Ama bu şekilde daha şey daha iyi. Ekran atlı paralar farmda.
Evet. Aynen öyle.
Ekran atlı paralar daha güzel.
Müdahale de olmuyor zaten.
Hadi ya.
Kendiliğinden dönüyor.
<laughs> Ne güzel.
Aynen.
<laughs>
Müdahale atamıyoruz. Bak ya.
Evet. Ama iyiydi. Çabucak oyunu aldı. Güzeldi bu defa.
Yani hakkını ödemedi. Betini bile ödese biraz daha şansımız olurdu ama. Hadi oğlum madem öyle back to back yap. Bir daha al bizi oyna. Tamam, wanted'lar geliyor.
Ne olacak?
Bu da güzel.
Yok, farmı daha iyi.
Evet, farmdan sanki daha iyi.
Aynen.
Onu ben de fark ettim şu an. Satın alımda pek bir şey vermiyor dostlar. Tamam, burada ufak bir ödeme var.
Hayır.
Yetmiyor zaten. Bir full line yapmaz mı ya bu atları?
Acaba yapıyor mudur?
Ya illa ki yapıyordur da işte şans bize gelmez. Bize denk gelmez. La oğlum fulle işte. Fulle sen para alacağız senden.
Hadi biraz daha derken kesti.
Niye yapmıyorsun ki?
Ne oldu hayatım?
Yani oyun gördüğünüz gibi vallahi bir şey olmadı.
Bir şey değişmedi değil mi?
Aynen. Daha bir şey değişmedi. Bakalım, umarım değişir. Bundan sonra beti biraz daha fazla arttıracağım arkadaşlar. Şans artık gelirse gelir, gelmezse de canımız sağ olsun, ne yapalım.
Aynen.
Umarım şerifleri güzel bir yerde yakalarız. Dörtlü değil oğlum. Senden isteğim altılı şerif. Aslında güzel para bırakırsa eğer başta kazanma şansın oluyor. Ama güzel para atmadı mı şans gidiyor maalesef.
Ve şu Mega Grand falan bunlardan her seferinde bir tane atarsa oyun güzel.
Evet evet. Evet. Mega'yı ne bileyim <clears throat> majörü atsa
Aynen.
işi bitirebiliriz.
Onlardan atarsa kazanma şansı da var.
Aynen öyle. Aha.
Güzel.
Bir daha oyunu aldı vallahi.
<laughs> Aha.
<laughs> Vallahi aldı.
<laughs>
La hadi oğlum. Grand'ı gönder işte. Şimdi bunların içinde Grand olsa var ya gerçekten 100K. Oo, iki tane mini var.
Aa, iki tane mini güzel.
Güzel.
Aynen. Mini de 500 güzel.
Müdahale sanki işe yaradı hayatım.
Müdahale edebildin mi?
Sanki müdahale oldu ya.
Hadi ya.
Bak.
Ha,
Hayır. Şeye göre atıyor.
neye göre?
Hadi oğlum. Bir Grand Majör olsun lan. Olsun oğlum. Hızlı.
Ama iki tane mini atması güzel.
Spin'e göre hızlı atıyor. Tamam. Güzel.
Doldur bari bu kadar yakalamışken hazır.
Aferin sana oğlum. Yani en kötü Mega'yı ver lan. Ver, Mega'yı ver bize ya. Yaktı.
Yok.
Güzel.
Güzel ama.
8K. Güzel.
Çok iyi. Ben sevdim bu defa. Güzel.
Aynen öyle.
Paramıza ulaştık.
Evet.
Eski kasamıza. Güzel.
O zaman ne yapıyoruz hayatım?
Ne yapıyoruz?
Betimizi ufak bir arttırıyoruz. Umarım yakalarız.
Arttır.
Ah be.
Daha gelebilir ama çok hızlı oyunu alıyor.
Yine altılı atar mı?
Bu güzel. Bu güzel bir şey.
Farmı daha iyi, daha mantıklı geldi sanki.
Aynen.
Yani tamam oğlum. Wanted atar mısın bir tane? Atarsın ya.
Atmadı.
Atmadın eşek herif. Hadi bakalım. Tamam. Ara ödemem var. Güzel.
Neymiş? Güzel. Aynen.
Demek ki o 5 tane.
Bak. 5 taneyle kaçtı.
Ah be oğlum.
Ha, bak yine
Umarım yakalarız. Umarım yakalarız. Umarım yakalarız. Hadi Şerif. Hadi oğlum.
daha gelecek gibi ama
Hadi güzelsin. Bana para ver. Hadi oğlum. Lan oğlum 5 değil. 5 değil oğlum.
bir daha oyun alsa güzel olacak.
Umarım alır.
Bakalım.
Şerifleri atar da. Ah be.
Bak yine 5'te bıraktı.
Çok gösteriyor ama bakalım. O zaman ne yapıyoruz? Biraz daha arttırıyoruz betimizi.
Öyle mi dersin?
Aynen.
Tamam.
4 değil oğlum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Gelsin bakalım. Gel oğlum gel.
Bak yine 5'li attı.
Senden alabiliriz. İnandım inandım. Verecek ya, verecek verecek.
<laughs>
Bu şerifler verecek. Bunlar para verecek. Oğlum 5 değil lan.
Bak ya her seferinde aynı şeyi yapıyor.
Hayvan herif. 4'lü 5'li atıyor ya.
Bak işte.
Alacak alacak. Alacak oyunu alacak ve para verecek bize.
Tamam, daha betimizi değiştirme. Bakalım belki alırız.
Umarım alırız. Kasayı düşürdü biraz ama olsun.
Evet. Ya betimiz biraz yüksek ondan yani.
Aynen.
Normal. Gayet normal.
Verecektir ya.
Hadi bir verse artık. Çok bekletti.
Vallahi artık ya hero ya mero diyeceğiz. Üstüne üstüne gideceğiz. Yani arkadaşlar oyunu almıyor ama umarım buradan oyunu alır bizi. Şerifleri de atsan olur oğlum. Şerif de atsan razıyım. Hadi ama 5 değil oğlum. 5 değil. 6 tane atacaksın lan. Tamam Wanted'ı gönder. Muhakkak gelmeli lan Wanted. Gelmeli oğlum.
Wanted da gelmedi.
Kasa düşüyor valla.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Ne yapalım, canımız sağ olsun. O yeni oyun denedik arkadaşlar. Olur mu diye zorladık ama olacak gibi görünmüyor açıkçası. Ah be oğlum, ah be oğlum, çok gösterdi ama vermedi arkadaşlar.
Kasa bitmeden bir kere daha oyun alsa
Bence güzel olur.
çok güzel olacak. Daha hiç alacak gibi görünmüyor.
Şöyle ufaktan
Hayatımda arttırma.
Yani ufak bir 12 TL'lik bir artış yaptım. Belki oyunu alırsa, bet değişir de oyunu alabilirse iyi olur diye ama yok. Yani arkadaşlar yeni oyun. Biz verir diye tahmin ediyorduk aynen.
Bu da böyle.
Ama
Olmadı.
hadi oğlum.
Yani biz bir şey alamadık. Siz oynarsanız eğer umarım siz alırsınız.
Valla ben oynamalarını tercih etmiyorum bu oyunu.
Yani gördüler.
Hadi oğlum. 5 değil lan. Ah be. Yani olmadı arkadaşlar. Canımız sağ olsun.
Evet.
Şöyle yapalım. 150'den gelir misin oğlum? Gelmedi.
Gelmedi.
Neyse arkadaşlar, sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Yeni video denedik olmadı. Canımız sağ olsun.
Aynen. Kendinize iyi bakın.
Herkese güzel günler diliyoruz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.